Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Özür dilerim. Bugün Brawl Stars'ın 3. serisini tanıtacağız. Şimdi tanıtmaya başlıyoruz. Rose. Can 9560, atak 1500. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şimdi diğerini göstereyim. Poco. Can 6500, atak 3350, 350. Ve şimdi diğerine geçelim. Ve arkadaşlar Knight Can 1 1000 1.100 arkadaşlar. Ve yani o can da arkadaşlar, kusura bakmayın. Ve atak ise 2100 arkadaşlar. Ve diğerine geçiyoruz. Diğeri ise Braille Can 8350, atak 1440. Can 1000 1000 1000 2000.100, atak 4000 350. Diğerini açıyoruz. Spike Can 6980, atak 1455. Ve diğerine geçiyoruz. Ve arkadaşlar diğeri ise Shelly Can 6380, atak 1350. Ve son Bea Can 5600, atak 4300. Arkadaşlar bu da sondu. Ve arkadaşlar bu kadarlıktı. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz ve hoşçakalın.